Kaptan. Bu telefonla şu adamı bir stres çekelim de atalım da arabayı kurtarıcı çağırın diyor. Acil.
Ben bu gördüğünüz bu sol yolda park halindeydim. Ağacın gölgesindeydim. Arabamın hafif bir arızası vardı. Çekiciyi bekliyordu. Ben eşimle dışarıdayken benim 5 yaşında bir oğlum arabanın içinde oturuyordu. O an o kamyon şoförü yoldan çıktı. Arabayı önüne aldı, buraya sürükledi.
Eşiniz, çocuğunuz nerede?
Hastaneye götürüldü. Çocuğum yaralı. Buralar falan hep yırtık falan vardı. Nefes almakta biraz zorluk çekiyordu. Götürdüler, şimdi haberim yok. Durumları nasıl bilmiyorum.